Herkese merhaba. Bugün hazır yufkayla el açması tadında farklı bir sosla midye böreği hazırlıyoruz. Sizleri fazla bekletmeden hemen yapılışına geçelim. İlk önce sosumuzu hazırlıyoruz. 1 adet yumurta, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ karıştırıyoruz. 2 yemek kaşığı un ekliyoruz. Un tamamen kaybolana kadar sosumuzu karıştırıp bir kenara alıyoruz. Gerçekten yiyenlerden tam not aldım. Ben 4 adet yufka kullandım ve yufkalarımı üst üste getirdim. Tam ortadan önce 2'ye bölüyorum ve sonra 4'e bölüp üst üste alıp böreğimizin yapılışına geçebiliriz. Bir tane parçadan dezgah alıp düzeltiyorum ve hazırlamış olduğumuz sosu her tarafına sürüyoruz. Kuru yer kalmayacak şekilde ister fırçayla isterseniz de bu şekilde kenarlardan ortaya doğru götürerek de ıslatabilirsiniz. Sizlere nasıl kolay geliyorsa. Böreğimizin yapımı da çok pratik. En uçtan bu şekilde sosladıktan sonra en ucunu bu şekilde içe doğru götürüp kenarlarını üst üste getiriyoruz. Ben iç harcında peynir kullandım. Bu şekilde yarım yemek kaşığı ekleyip sarıyoruz. Böreğimizin şekli bu kadar. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsiye alıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Bu sosla gerçekten herkes el yapımı zannetti. 5 dakikanızı bile almayacak bu böreği mutlaka çaylarınıza, çocuklarınızın beslenmesini pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Kalan yufkaları da tamamladıktan sonra kalan sosu tekrar üzerine gezdirerek ekliyoruz ve zamanınız varsa yarım saat kadar bekletebilirsiniz sosta veya akşamdan hazırlayıp sabah da fırına verebilirsiniz. 180 derecede fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum ve sizler için bölüp ortasında gösteriyorum. Gerçekten dışı çıtır, içi yumuşacık harika bir börek tarifi oldu. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.